Emeklilikte yaşa
Takılanlar için yapılacak EYT yasası için geri sayım başladı.
EYT çalışması
Teknik olarak biterken, düzenlemenin Aralık'ta meclise gelmesi bekleniyor. Öte yandan askerlik borçlanması, staj sigortası ve eksik prim başta olmak üzere sosyal medyada paylaşılan yanlış bilgiler birçok kişinin kafasını karıştırdı.
İşte EYT
Yasası için doğru bilinen tüm yanlışlar ve EYT'de son durum. Milyonların merakla beklediği EYT yasası için artık son viraja girildi. Çalışmada teknik kısımlar tamamlanırken, taslağın son şekli Aralık ayında meclise gelecek. 90'lı yıllarda popülist politikalar sonrasında sosyal güvenlik sistemi çökmeye başlayınca zamanın koalisyon hükümeti emeklilik için kademeli bir yaş şartı getiren yasayı yürürlüğe soktu.
Eylül
1999'dan sonra emeklilik şartlarına yaş da eklendi. 8 Eylül 1999 tarihinde çıkartılan yasa ile bu tarihten sonra sigortalı olanlar için erkeklerde 60 yaş, kadınlarda ise 58 yaşı şartı getirildi. Prim şartı da 7000 güne çıkartıldı. Ancak bundan önce sigortalı olanlar açısından ortada olmayan bir yaş şartı da konulmuş oldu. Buna göre de prim şartı 5000 ile 5975 gün, yaş şartı da erkeklerde 44 ila 58 arasında, kadınlarda ise 38 ila 56 yaşları arasında tespit edildi. 8 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olmuş SSK'lılar böylece yaş şartı ile karşı karşıya kaldılar.
Bağkurlular
ise erkeklerde 9000 gün, kadınlarda ise 7200 gün prim şartına ilaveten 1 Haziran 2002 tarihi itibariyle 20 ve 25 yılı tamamlamaya kalan süreye göre yaş şartına tabi oldular.